Olta balıkçılığı hobisi olanlar Karadeniz'in sahil kesimlerinden Akçakoca'ya yoğun ilgi gösteriyor. Özellikle hafta sonları keyifli saatler geçirmek isteyen amatör balıkçılar İstanbul, Ankara, Sakarya ve Zonguldak illerinden Akçakoca'ya balık tutmaya geliyor.
Ya hadi gidelim ya.
Murat abi ben gidiyorum ya.
Hadi kolay gelsin.
Soğuk var ya anasını satayım. İyi yani. Burası soğuk. Şey, su ya. Deniz de öyle ya. Yatıyorum arada bir şeyin teknenin altına giriyorum da şeyin arasına.
Amatör balıkçılar Akçakoca'nın doğal güzellikleri ve balık avlanma alanlarının bolluğu nedeniyle kendileri için vazgeçilmez olduğunu ifade ettiler.
Ha, şey bardak.
Al ona bardağını verme. Ben bardak bardak kullanmam. Benim balık işim olmaz.
Farklı illerden Akçakoca'ya gelen ziyaretçilerin bazıları balık avlayıp zaman geçirirken bazı ziyaretçiler de manzaraya karşı fotoğraf çektirerek hatıralarını ekliyor. Ziyaretçi sayısının her geçen gün artması ise sahil esnafını memnun ediyor. Karasu'dan olta avcılığı için Akçakoca'ya gelen Gökhan Çiftçi, "Hafta sonları oltamla balık tutmak için Akçakoca'ya geliyorum. Daha sonra tekrar Karasu'ya dönüyorum. Yakın mesafe ve olta ile balık avlama imkanları geniş olan bu ilçeyi tercih ediyorum” dedi.
Hafta sonları işte Akçakoca'ya geliyoruz. Akçakoca'da balık tutuyoruz. Zargana zamanı şu an. Çok güzel balık var. Keyif veriyor. Çok güzel. Eşimle beraber geldik. Tutuyoruz. Hafta sonunu böyle değerlendiriyoruz.
Hafta sonları oltada balık tutarım. Olta balıkçılığı üzerine Akçakoca bayağı bir yüksek bir seviyeye gelmiş durumda şu an.
Karasu'dan çıktık geldik. Güzel zargananın yaptığını öğrendik. Çıktık öyle geldik, yakaladık, maşallahımız var. Güzel bir av. Devam ediyoruz. Tekrardan döneceğiz Karasu'ya.
Değil mi?
Aynen. Şöyle kefal de çıktı.